Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını otuz birinci bölüm kamera arkasından yepyeni bugün yapılan çekimlerden görüntüler geldi. Gördüğünüz gibi Seyfer Odası'nda çekim yapılıyor. Ferit ve Seyran'ın görüntüleri mi çekiliyor acaba diye bir düşünüyoruz. Bakalım yepyeni bölümde Seyfer Odası'nda çek-, çekilen hangi sahne ve Ferit'in hangi sahneleri olacak?